Orayı okuyalım.
Az da olsa bazı personel ve aileleri sosyal sevi- seviyemize uygun olmayan belirli tarikatların simgesi haline gelmiş kıyafetlerle lojmanlar bölgesinde dolaşmakta. Niye dolaşıyorlarsa? Atatürk inkılaplarına ve ilkelerine aykırı tutum ve davranışlar içerisinde görünmektedirler. Bu şekildeki kıyafetlerin giyilmesine kesinlikle müsaade edilmeyecektir. Tabi burada öyle bir şey çiziyor. Bu ilk seksen altıda geldi bu emir.
Yani şimdi bu insanlar e, uzaydan gelmediler, bu emri yazan insanlar. Türkiye, Türkiye'deki herkesin, halkın kıyafeti bellidir. Halktan birisi e, tabii e, içeriye lojmana girebilir. Girdiği zaman otomatik olarak yani bakıyor, ha bu diyor belirli bir tarikatın sembolü olan kıyafet diyor.
Yani
Kaldı ki, kaldı ki biz adalet cesaret ister diyoruz ya, şunu da söylüyoruz. Tarikatlarda gayri yasal değildir yani. O da ayrı bir konu.
tabii bu
Şimdi yani burada birkaç tane kuş vuruyor aynı zamanda.
tabii tabii onları sanki bir tehdit, tehlike gibi gösteriyor.
Yani ya ya bu yani işte de, dedik ya e, geçen hafta söylemiştik. E, zaten dindar insan, hatta sivil insan potansiyel tehdittir.
Yani bir de örg- örgütlüyse.
Hele dindarsa bu örgütlüyse de bu rejim için çok tehlikeli bir insan.
Evet.
Yani bu insanın yaşam hakkı yok.
Evet. Tabi burada görev de veriyor.
O dönemlerdeki
Bu emir tüm personele toplu olarak tebliğ edilecek. Personelden irticai faaliyet ve tutum içerisinde olanlar üst kademede rapor edilecektir. Bu da muğlak bir şey. İrticai faaliyet çok geniş bir kavram.
irtica tanımını yapmadılar zaten.
Tutum ve tutum içinde böyle tutum nedir? Onu herkes kafasına göre tanımlıyor artık.